Bu pozisyondan yararlanamıyor Fidye Kızık takımı. U13 kategorisinde ikinci küme 7. grupta mücadele eden Fidye Kızık ve Batı Trakya ikinci sırada yer alan Fidye Kızık 12 puanla mücadele ediyordu bu maç öncesinde. Batı Trakya 5 puanla mücadele ediyor. Şu an BASKF sayfasından baktığımızda ikinci sırada. Evet, bu arada bu maça kadar 11 gol atıp golü kalesine gole kapatmış bir takım vardı Fidye Kızık tarafında. Bugün Batı Trakya'dan ilk golünü yiyor ligde. Eğer tablo doğruysa 5. maçında.
Nuri, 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 Nuri karşısında kal.
Oynadığı 4 maçta 4 galibiyet almış, 11 gol atmış, 12 puanla ikinci sırada yer almış.
Muhammed sadece karşısında kal.
Bu maça kadar Fidye Kızık takımı.
Alanı kapa. Şimdi.
6. sırada yer alan Batı Trakya 5 maçta 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet alarak 5 puanla 6. sırada yer alıyor.
Kendin.
Sol kanattan geliyor şimdi Batı Trakya. 3 kişiden sıyrıldı. Avantaja bıraktı. Sonrasında
Yok yok. Çınar Hayata.
serbest vuruş kullanacak. Sanırım Çınar Ayata kullanacak. Evet. Topun başına o gitti. Maçın hakemi 9-15 ayarlıyor. Emirhan Göçenler.
Çınar hedefi bulsun, hedefi.
Çınar Ayata.
Gel.
Maçın hakemi kaleciyi bekledi. Düdüğünü çaldı. Çınar geldi, vurdu. Kaleci sekti. Dönen top. İkinci hamlede Ahmet Albayrak.
Muhammed karşıla, karşıla Muhammed.
Fidye Kızık ilk hafta Fidye Kızık Mimar Sinan 6-0 geçmiş. İkinci haftada Erekli Gücü'nü 3-0 yenmiş. Üçüncü haftada Akçağlayan'ı 1-0 mağlup etmiş.
Enver.
Sonrasında Ertuğrul Gazi Mesken Spor deplasmanda 1-0 mağlup etmiş.
Enver devam, Baskı lazım.
Namağlup devam ediyor şu ana kadar Fidye Kızık.
Sonrasında Orta Bağlar maça çıkmadığı için 3-0 Hükmen büyük ihtimalle galip gelecek.
Abuca devam Abuca. Evet Aytuç.
Yani oradaki 3 puanı da sayarsak lider konumunda gözüküyor şu anda Fidye Kızık takımı.
Karşıla, karşıla.
O maç yağmurdan dolayı ertelendi.
Evet, yağmurdan dolayı ertelendiğini söyledi taraftarlarımızdan. İsminizi alalım.
Mustafa.
Fidye Kızık takımı sanırım.
Evet.
Evet hocam, namağlup devam ediyorsunuz.
Evet, doğrudur.
Maçta ne oldu da iptal oldu, ertelendi?
Yoğun yağmur yağışı var.
Yağmur yağışından dolayı, doludan dolayı mı?
Yağmur yağışından dolayı. Evet, doludan dolayı. 20-30 dakika ilk yarının 20 dakika oynandı, ondan sonra iptal oldu, evet.
İptal oldu. Sonrasında oynanacak herhalde.
Tabii, daha sonra evet, kaldığı yerden devam edecek.
Devam edecek. Teşekkür ederiz. Başarılar dileriz. Şimdi sol kanattan geliyor Batı Trakya. Pası Kıvanç'a doğru. Kıvanç. Kıvanç. Maçın hakemi devam dedi. Pası İbrahim. Muhammed. Pas kaybı yaptı. Taha Akyüz pası Kerem'e doğru. Güzel sıyrıldı orada. Şimdi Kerem değil Oğuz. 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 Ali Yağız Alemdar. Kademede köşe vuruşu kullanacak Fidye Kızık.
Acele etme. Nuri kal. Nuri kal. Evet, paylaş içeride. Adam al, adam al. Herkes birini alsın.
İlk yarının sonuna yaklaşık 4 dakika var diyebiliriz.
En uzun geliyor. Muhammed.
Şimdi Berat Kaya. Fidye Kızık'ın golünü atan isim. Köşe vuruşu kullanacak. Yiğit Berat Kaya. Ortası. Kimse dokunamıyor. Arkada Ali Kerem. Geriye Abdülsamet. En terse orada Berat Kaya'ya harika gördü Abdülsamet. Berat. Orta. Penaltı noktasına doğru rövaşata denemesi. Batuhan. Kademeye geldi orada 32 numaralı Ali Yağız. Ali Yağız.
Aferin Enver. Aytuç, sen savunmayı boşalt.
Muhammed Enver Ay.
Sen savunmayı boşaltma.
Defansına yardımcı oldu. Kale vuruşu kullanacak Ali Yağız Alemdar.
Aferin. Evet Eymen.
Uzun bir top. İbrahim. Mehmet.
Endirekt servis vuruşu çalıyor. Maçın hakemi Emirhan Göçenler. Ali Yağız Alemdar.
Muhammed, dön topa. Enver. Evet. Eymen. Altının önüne geç. Altının önüne geç. Heh, evet.
Uzun bir top. Sekti. Şimdi Mehmet. Defansın arkasına harika bir pas. Orada Kerem orada. Aytunç orada. Aytunç kaydı. Kerem aldı. Ceza sahası içinde. Kerem sıyrılamadı. Ali Yağız. Hakan Keskin çok kızdı. Sol tarafa doğru.
Kendin.
Şimdi pası Aytunç. 36 numara orada. Nuri Berk.
Aytunç çık.
Ceza sahası içine girmek istemişti. İleride pas bekledi Nuri Berk ama top ona geçmedi. Eymen Alp rakibinden döndü. Sol kanatta Eymen. Baktı içeriye doğru. Eymen ortası. Defansa çarpıyor. Köşe vuruşu kullanacak.
At Eymen Alp. Aytunç kal. Selim kal.
İlk yarıda son dakikaların içindeyiz sevgili futbol severler. 1-1 eşitlik devam ediyor. Eymen yanına geldi. Orada Kıvanç, tekrar Eymen. Tekrar Kıvanç'a, offside düdüğü çalmadı. Kıvanç pasını çıkardı. Kimse yok orada. Selim kademede ileriye doğru. Eymen. Aytunç var yanında. Pas vermedi. Kendi ekseninde döndü şimdi. Şimdi Aytunç. Aytunç iki kişi arasına girdi. Topu kaybediyor. Oğuz. Sol tarafta şimdi Batuhan. Çok hızlı Batuhan geliyor. Batuhan 2-2. Sol kanatta. Karşısında Ali Umut. Pası Oğuz. Oğuz da kendi ekseninde döndü. Sağ tarafa doğru. Şimdi orada Kerem. Kerem. Kerem dikine gitti. Kerem rakibinden sıyrıldı. Kerem pası İbrahim. İbrahim. İbrahim iki kişi var karşısında. Orada Ali Umut'a yapılan müdahale. Maçın hakemi devam dedi. Şimdi İbrahim. İbrahim geriye. Şimdi hızlı çıkarsa tehlikeli bir pozisyon. Çınar. Çınar yerde kaldı. Oğuz. Oğuz pası Berat. Berat kaleye baktı. Berat şutu. Aytunç uçarak geldi oraya. Uzaktan pas, offside düdüğü çalmak üzereydi. Avantaja bıraktı. Maçın hakemi kaleci alınca eline avantajı bıraktı. Kıvanç aldı topu. Çınar Azak. Sol tarafa Kıvanç'a doğru hızlı bir top. Kıvanç.
Çınar, aceleyle işimiz var mı? Yok.
Bir çevre kontrolü yapsan senin ayakların iyi zaten. Bak üçünüz de aynı yerdesiniz.
Sağ kanattan geliyor. Oğuz. Berat, Oğuz. Oğuz sol kanatta Batu. Oğuz şutunu çekti. Kaleci sektirmiyor Mehmet Önder. Ve ilk yarının düdüğü geliyor sevgili futbol severler. 1-1 eşitlikle sona eriyor. 1-0 Berat Kaya öne geçirmişti Fidye Kızı. Sonrasında 4 dakika sonra Muhammed Enver Ay 1-1 eşitliğe getirmişti ve ilk yarıda başka gol olmuyor. İkinci yarıda sizlerle sevgili futbol severler. Gollerin tekrarı varsa onları alabiliriz. Sonrasında devreye gidebiliriz. Uzaktan şutunu çekti. Harika gol! Yiğit Berat Kaya. Fidye Kızı yükleniyor. Uzaktan şutunu çekti. Harika gol! Devam dedi. 30 numara orada.
Çınar devam. Çınar devam. Çınar devam.
Ceza sahası içinde. Pası dışarıya. Muhammed baktı kaleye. Şutu gol! Muhammed golü atıyor.